Bu maddeyi söyledim diye lütfen bana kızmayın ama bu sıklıkla karşılaşılan şeylerden biri. Yurt dışına başvuru yaparken yaptığımız 5 sık hatayı konuşacağız bu videoda arkadaşlar. Çünkü yurt dışında çalışmak istiyoruz fakat başvuru süreciyle ilgili çok fazla bilgi alamıyoruz. O yüzden bol bol hata yapıyoruz. İşte bu hatalarda benim de gördüğüm başvurularda bazı şeyler var. Ama insan kaynakları uzmanı değilim. Bunu da unutmayalım. Bu hataları kendimce derlemeye çalıştım. Hemen kendimden bahsedeyim arkadaşlar. Ben robotik mühendisiyim. Almanya'da yaşıyorum. O yüzden bu kanalda sizlerle yapay zeka, programlama, kariyerle ilgili paylaşımlar yapıyorum. Eğer bu konulara ilginiz varsa kanala abone olmayı unutmayın. Hemen şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bayağı bir uzun süredir video çekmiyorum. Eğer beni tanıyanlar için söylüyorum bunu. İlk önce taşınma, daha sonra küçük bir Doberman yavrusu aldım. Adı Biber. Onların hepsi bayağı bir iş oluşturdu. Maalesef hayatım çok ama çok özel hayatım yoğun geçti. O yüzden daha yeni yeni toparlanıyoruz. O yüzden daha yeni yeni işte videolara başlamaya çalışacağım. O yüzden kusura bakmayın diyorum şimdiden. Hemen konuya geçelim arkadaşlar sözü uzatmadan. Birinci hata arkadaşlar, açıklamayı okumamak. Şimdi arkadaşlar size oraya insanlar özeniyor. Bir tane iş açıklaması yazıyorlar. İşin tanımı veya işin lokasyonu, işin dili, bunlar yazılıyor. Gereken tecrübe vesaire. Şimdi siz hiç bunu okumadan başvurursanız o zaman ne oluyor? Elenme ihtimaliniz artıyor. Neden? Çünkü bir niyet mektubu yazıyorsunuz örneğin. Veya bir CV hazırlıyorsunuz. O işe özel hazırladığınızı varsayıyorum. Ve burada o işte gereken özellikleri öne çıkarmıyorsunuz. Öyle olunca ne oluyor? Dolayısıyla elenme ihtimaliniz artıyor. Evet, çok yere başvurmak avantajlı, bunu biliyorum. Ama yani bir yere başvururken de biraz da o başvuruya özenmek lazım. O açıklamayla CV'nizin, işte niyet mektubunuzun örtüşmesi lazım ki sizin oraya böyle alelade başvurmadığınızı, gerçekten bu işi istediğinizi gösterebilin karşı tarafa. İkinci de arkadaşlar, istenilen belgeleri göndermemek. Arkadaşlar açıklamayı okudunuz, istenilen bazı belgeler var. Ama siz tamamen CV ile niyet mektubu attınız. Ama atıyorum belki transkript de isteniyor. İstenilen belgeler arasında transkript de var. Siz göndermediniz. Tabi bu çok büyük bir eksi. Neden? Çünkü adam sizden bir şey istemiş. Siz o belgeyi göndermemişsiniz. Aynı pozisyona sizinle birlikte bilmiyorum 30-40 belki 100 kişi başvurmuş. Dolayısıyla siz eksik belgeli biri olarak direkt elenme ihtimaliniz artıyor. Buna lütfen dikkat edin. Üçüncü yanlış da arkadaşlar, CV'nizin ve niyet mektubunuzun harfiyen okunacağını düşünmek. Şimdi şöyle düşünün, büyük bir şirkete başvuruyorsanız eğer binlerce başvuru oluyor. Hatta belki on binlerce oluyordur çok çok büyük şirketlerde.
Bu kadar adayın CV'sinin ve niyet mektubunun harfiyen okunması mümkün değil. Burada iş sizin yaratıcılığınıza düşüyor. CV'nizi nasıl, yani o CV'nizi öyle bir hazırlamalısınız ki o işte gerekli özellikleri şöyle CV'nize bir bakan biri görmeli. Atıyorum tamamen C++'sınız çok iyi ve başvuruyorsunuz, bir C++ pozisyonuna başvuruyorsunuz. Mesela bir araç firmasına başvuruyorsunuz ve orada da embedded programming yapılıyor. Yani gömülü sistem programlaması. Burada C ve C++ önemlidir. Şimdi siz C ve C++ bildiğinizi öyle bir göstermelisiniz ki CV'nizde o bakan adam ha tamam demeli, bu adam C veya C++ biliyor. Aynı şekilde niyet mektubunda da böyle. Ya adam şöyle bir üstün körü bakarken onun özellikleri görmeli ve ha demeli, tamam ben bu niyet mektubunu bir okuyayım. Çünkü ilgisini çekiyor. Bir de şöyle bir yanı var. CV'ler biliyorsunuz otomatik programlara giriyor ve bu otomatik programlarda atıyorum siz CV'nize C veya C++ yazmamışsınız. Program eğer ki bunu algılayamazsa dolayısıyla siz elenirsiniz. Çünkü siz C veya C++ bilmiyor varsayılırsınız. O yüzden böyle şeylere dikkat edin. Bu sebeple her ne kadar yaratıcı CV'lerin avantajı olsa da standart CV'lerin de bazı avantajları var. Dediğim gibi otomatik programlara girdiğinde otomatik olarak çekilebiliyor bu sizin bildiğiniz şeyler ve tabii dolayısıyla sizin bildiğiniz özellikler daha ön plana çıkabiliyor. Dördüncü maddede arkadaşlar hazırlıksız bir şekilde görüşmeye gitmek. Şimdi görüşmeden kastım şöyle, webcam görüşmesi de olabilir bu, yani online görüşme de olabilir, birebir görüşme de olabilir. Şimdi siz oraya gitmeden, şirkete gitmeden, şirketin kültürünü, şirketin işte tarihini, pozisyonda neler yapıldığını, pozisyonun gereksinimlerini vesaire eğer araştırmadan giderseniz oraya büyük ihtimalle bir soruda çok kötü bir cevap verme ihtimaliniz olabilir. O yüzden size sorulabilecek soruları tabii içtenlikle birazcık çalışırsanız avantajlı olur sizin için. Özellikle mühendislik alanındaki arkadaşlar için söylüyorum. Özellikle yazılım alanındaki. Eğer ki sizi teknik bir sınava sokacaklarsa o şirketin neler sorduğuna veya da yani yazılım interview'unda neler sorulduğuna bakmadan bu sınavlara girerseniz maalesef elenme ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü her ne kadar programlamayı iyi biliyorsanız bilin, sürekli pratik yapmıyorsanız bu sorularda yanılabilirsiniz. Almanya'da mesela hobi çok önemlidir. Yani ben bunu tavsiye olarak söylemiyorum ama dediler ki tamam yani çok güzel konuştun da teknik açıdan. Hobilerin neler? Yani boş zamanda ne yapıyorsun?
Siz de dersiniz ben boş zamanda çalışırım derseniz garip soru işaretleri olabilir. Çünkü Almanya'da her insanın özel hayatı ve iş hayatı birbirinden çok ayrıdır ve bunu gerçekten çok iyi ayırırlar ve hobiler çok ama çok önemlidir. Sadece bir dipnot. 5. maddede arkadaşlar yalvararak konuşmak. Yani bu niyet mektubunda olsun, görüşmede olsun. Eğer böyle yalvararak konuşursanız herkesin aklında birer soru işareti oluşur. Yani bu adamın nesi var ki bu şekilde yalvarıyor? Yani tamam, çok istiyor olabilirsiniz. O şirkete gitmeyi çok istiyor olabilirsiniz. O ülkeye gitmeyi çok istiyor olabilirsiniz. Orada yaşamak sizin hayaliniz olabilir. Her zaman istediğiniz fırsat bu olabilir. Ama yalvarırsanız çok büyük eksiğe girersiniz arkadaşlar. Buna çok ama çok dikkat edin. Hani bu maddeyi söyledim diye lütfen bana kızmayın. Ama bu sıklıkla karşılaşılan şeylerden biri. Ben de hatırlıyorum kendimi öğrenciyken öyle yaptığım oluyordu ve hiçbirine de alınmadım. Lütfen buna da dikkat edin. Kendinize güvenli, yani özgüveniniz yüksek bir şekilde konuşursanız gerçekten sorun olmaz. Alınırsınız alınmazsınız o ayrı konu. Ama siz özgüvenli bir şekilde bildiklerinizi anlatın. İçtenlikle cevap verin. Öyle olursa, yani profesyonelliği koruduğunuz sürece zaten çok fazla yanlış yapmazsınız. Arkadaşlar bu videoda sizinle yurt dışına çıkarken yapılan 5 tane hatayı konuştuk. Siz bu hatalardan hiçbirini daha önce yaptınız mı? Bunu yorumlarda bana belirtin veya sizin başka yaptığınız hatalar var mı? Bunları yorumlarda belirtin. Çünkü böyle böyle öğrenebiliriz. Bu hataları yapmak bu arada utandırıcı bir şey değil. Hepimiz yaptık bu hataları. Hala da yapıyoruz. O yüzden sadece hatalarımızdan ders çıkarıp kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Hepinize iş arama sürecinizde başarılar.